Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz yepyeni bir pubg Mobile sandık açılım videosuyla daha karşınızdayım. Hemen buraya yeni bir sandık gelmiş, kış kutsaması adında bu sayfaya bir girelim bakalım. Gördüğünüz gibi sayfada şöyle elbiselerimiz var. Hem erkek için hem de bayan için ve ayrıca başka başka ödüller var arkadaşlar. Buradan günlük bir tane bedava alabiliyorsunuz ve bu etkinliğin süresi bu ayın 1'i ile, yani ocağın 1'i ile 10'u arasında, yani toplamda 10 tane bedava sandık alabilirsiniz. Ben bir tanesini aldım, buradan açacağım. Onun dışında 3858'de UC'miz var. Onunla açılıma devam edeceğiz. Şuradaki soru işaretine tıkladığımızda arkadaşlar zaten neyin ne olduğunu burada da yazmış. Ben etkinlik zamanını size söylemiştim zaten. Bir tane ücretsiz kış hediyesi alabileceğinizi de söylemiştim. Uzun uzadıya bunları okumayacağım ama önemli olan şeylerden bir diğeri ise oyuncuların her bir kış paketinden 30 kar tanesi alması garanti demiş. Bu 30 kar tanesi ise, yani her paket açtığımızda 30 kar tanesi geliyor. Kar tanesi sayısı şurada beliriyor zaten. Bu topladığımız kar taneleriyle ise buradan kalıcı elbisemizi alabiliyoruz veya diğer eşyaları alabiliyoruz. Dostlarım, açılıma geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Sizler için bir şeyleri ortaya koymaya çalışıyorum. Bilgi vermeye çalışıyorum. Elimden geldiğince güzel içerikler çıkartmaya çalışıyorum. Sizler de emeğimin karşılığı olarak tamamen ücretsiz olarak eğer destek olmak isterseniz bir like atmayı unutmayın. Ayrıca bir yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar ve gerçekten canı gönülden samimiyetinizle takip etmek isterseniz ve içeriklerimi izlemek isterseniz abone olup bildirimleri tüm olarak da açmayı unutmayın dostlarım. Evet, daha fazla uzatmadan şuradan bir tane ücretsiz sandığımızı açalım. Bakalım ne gelecek? Gümüş parçacıkla 30 tane zaten bu garanti gelecekti. İlkinden gümüş parçacığı aldık. Tamam. Güzel bir başlangıç yapamadık ama umarım şöyle güzel eşyaları çıkartabiliriz. Şuraya hiç gerek kalmadan hatta buradan şu kıyafetleri çıkartmak istiyorum. Bir beşli açıyorum arkadaşlar. 140 UC gidiyor beşli de. Oo, şapkasını aldık, çok güzel. Bir de şunlar ne? Klasik sandık mı bunlar? Herhalde klasik sandık. Ona bir bakacağım. Evet, büyük ihtimalle klasik sandık ve premium sandık var zaten. Aynen, klasik sandık gelmiş. Bir beşli daha yapıştırıyorum. Bakalım, iki tane klasik geldi. Tamam, tamam, güzel. Devam ediyoruz. Beşli beşli açmaya devam edeceğim arkadaşlar. Güzel. Bir premium geldi, bir klasik geldi. Güzel. Devam. Güzel güzel diyorum ama pek güzel gitmiyoruz gibi. Bir tane tekli mi açsak? Neyse, beşliye devam. Keşke onlu yapsalarmış ya şurayı. Devam ediyoruz beşli beşli açmaya. Ama yani şapkayı verdin de elbiseyi de ver artık, değil mi? 1230 kar tanemiz olmuş. Olmadı, buradan elbiseyi alacağız. Yani şunu da almak istiyorum açıkçası. Bakalım ne olacak. Onun da şapkasını aldık. <laughs> Belki de bunu alırız. Dur bakalım. Devam. UC'miz bitene kadar devam edeceğiz. Bol bol da sandık geliyor bir taraftan. Devam.
Güzel. Devam ediyoruz. Gene şapkası geldi. Bir dakika. Buradan bir çıkacağım dostlarım. Buradan bir çıkacağım. Envanterime bir gideceğim. Şurada bir envanterimde 2021 kutuları vardı, 21 tane. Onları da bir açayım. Şu diğer kutuları açmayacağım bu arada. Onları biriktiriyorum. Fazla fazla elimde olduğunda yüksek bir şöyle dev bir sandık açılımı yapacağım dostlarım. Şunları hepsini birden açalım bakalım. Sınırsız geldi mi? Oo, sınırsız kan ve kemik AKM desenimizi de aldık. Onun dışında popülerlikler vesaire de geldi. Dur bakayım. Çok güzel. Bir tane AKM sınırsız desenimiz oldu. Gerek yoktu. Bunu kullanır mıyım açıkçası bilmiyorum. Devam ediyoruz bu kısmı arkadaşlar. Beşli açmaya devam. Devam. Hadi ama bir de elbise atsa çok güzel olacak. Yani o kadar UC harcıyoruz. Bir elbise alırsak güzel olur. Yani en azından şunlardan birisini alırsak çok çok iyi olacak. 2580 kartanemiz oldu da. Bizim herhalde bu elbiseye de kartanemiz yetmeyecek gibi duruyor. Devam edelim. Hadi elbiseyi ver dostum. Çok hızlı açıyoruz ama şöyle bir duralım. Bir çıkalım, biraz askeri sandık açalım şuradan.
Şöyle hızlı hızlı geçeceğim bu kısımları. Hadi bakalım. Devam. Güzel. Güzel.
Tamam. Bu kadar yeterli bence. Fazla uzatmaya gerek yok askeri sandık kısmını. Buradan devam ediyoruz. Şu elbiseyi çıkartırsak muhteşem olacak. Hadi ama şu elbiseyi ver artık bize. Aa, yeter ama. Hadi ama yani bir tane geçli açıyorum. Şapka verdi geçli açınca. Bir tane daha geçli açıyorum. Vermedi. Hadi. Hadi ama. Aa, 4080 kartanemiz oldu. Abi ne yapacağım ben? Şöyle tekli tekli açacağız geri kalanıyla. Elbiseyi alamadık. Yani diyor ki şu anda oyun bize bol bol UC harca ve git kalıcı elbiseyi buradan al. 4140 kartanemiz var ve 4320 kartanesine alım yapılabiliyor. Bunun için ise 180 tane daha kartanesine ihtiyacımız var. 180 tane kartanesi için de 6 tane daha bir açılım yapmamız gerekiyor. Yani o da demek oluyor ki 140 artı 30 UC, 170 UC'ye ihtiyacımız var.
Biraz daha yükleme yapalım. Evet dostlarım, ufacık tefecik bir yükleme daha yaptım ve geri geldim. Hemen şuradan açılımımıza devam ediyoruz. Ya şu elbiseyi verse de bir diğerini alsak bari. Dur bakalım. Heh, babayı verdi. Tamam. Bir açılım daha yapıyoruz şöyle. Bakalım bundan da premium sandık geldi. Burada bayan için olanını mı alsam, erkek için mi olanını alsam diye düşünüyorum. Bayan için olanını alacağım arkadaşlar. Genellikle bayan için olan şeyler daha çok yakışıyor karaktere vesaire. Şöyle bayan için olanını alıyorum. Hemen buradan çıkalım, kıyafetimizi bir giyelim bakalım nasıl olacak. Şöyle kıyafetimizi giyiyoruz. Gayet güzel şık bir elbise. Şapkasını da giyelim. Nerede şapkası? Şöyle şapkasını da giyiyoruz. Tamam. Şöyle envanterime baktığımda ise 28 tane havai fişek var. 200 popülerlik arttırıyor dostlarım. Ayrıca açılımdan gelen 165 tane kış dansı var. Gene 200 popülerlik arttırıyor. Bunları size atmak istiyorum. Tek tek atacağım. Çok fazla gelmeyecek belki popülerlik size ama eğer senden olsun bir tane olsun yeter abi diyorsanız yorumlar kısmına ID numaranızı yazmanız yeterli dostlarım. Buradan çıktığımda ise şöyle kıyafeti ben gerçekten çok sevdim. Benim çok hoşuma gitti. Sizin hoşunuza gitti mi gitmedi mi? Sizin düşüncenizi de merak ediyorum. Gene yorumlardan güzel mi değil mi belirtebilirsiniz. Bu videomuz da bu kadarlıktı. Bu açılımımız da bu kadarlıktı. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz ve destek olmak isterseniz bir like atmayı, yorum bırakmayı, ayrıca abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.